Anne benim gördüğümü gördün mü oğlum?
Tabii gördüm baba, baksana meyveli sütleri bulduk sonunda.
Evet, baksanıza arkadaşlar, çilekli süt, muzlu süt, çikolatalı süt ve normal süt.
Hepsini içmek istiyorum baba, ağzımın suyu aktı.
Oğlum sakin ol, hepsini içeceğiz. Bakın arkadaşlar, bu sütlerin kutusunda birileri var. Ana Choo-Choo Charles, Bumblebee, Wednesday
ve Kerem Komiser.
Evet. Oğlum sen en çok hangi sütü seviyorsun?
Çilekli süt.
Ana ben de çikolatalı sütü seviyorum. O halde ilk senin sevdiğin süte girelim. İşte arkadaşlar açtık kapısını. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Ana bu ne?
Baba sütün içinde hiç lazer mi olur ya, baksana.
Evet bu tarafı birazcık garip oldu oğlum. Lazere dikkat et. Ana çilekli süt neredeyse seni içmeyi çok istiyoruz.
Kaçamazsın bizden çilekli süt.
Evet duyuyorsan bizi ses ver. Ana nereye geldik biz böyle? O sesler de ne? Aa zombi baba ve küçük zombi gelmiş.
Çilekli sütü ne yaptın söyle.
Ben çilekli sütün ta kendisiyim. Yok ya öyle miymişsin? Öyleyim tabi, aşağı insenize.
Baba dur sakın inme.
Niye?
Yazıyı okumadın mı? Çocuk Charles'e savaş diyor.
E ne güzel işte atlayak.
Kapı oydu ya baba, ben kapıya gidiyorum.
Hani kapı falan yok. Ana harbi kapı varmış orada. Siz kendinizi akıllı mı sandınız? Orayı o şekilde açacağınızı mı düşündünüz? <laughs> Aç hemen şu kapıyı. Asla benimle savaşmalısınız. Aa yettin be, canımı sıktın al sana.
Baba niye atladın ki? Şimdi biz bunu nasıl yeneceğiz?
Bilmiyorum oğlum, elimizde geleni yapacağız asana. Beni asla durduramazsınız çocuklar. Ana oğlum bak burada bir sandık var. Ana tabanca çıktı.
Çocuk Charles hemen çilekli sütü ver.
O sütü size veremem, üzgünüm. Ana niye veremiyorsun? Çünkü ben zaten çilekli sütüm. Aa!
Baba bu bizi kandırıyor, yok et şunu.
Ana ben ne yapıyorum? İşte bu kadar. Ana burada bir şalter var, dur bir. O ne öyle?
Kapı açıldı, kapı açıldı. Baba arkamızdaki şu merdiven var mıydı?
Yoktu oğlum, burası düzdü sadece. Ana yan tarafa baksana. Burada da bir şey yazıyor.
Gizli düğmeyi bul.
Gizli düğme. Ana gizli düğme neydi ki? Bir de kapı tamamen açılmamış oğlum. Baksana yarısı sadece açık.
Gizli düğme o kapıyı açabilir.
Evet ama burada bir farklılık var oğlum, baksana. Buranın her yerinde elmas cevheri var ama burası boş.
Niye ki?
Bilmem. Dur bir dakika. Bir tane blok kıracağım. Acaba doğru şey mi yapıyorum yoksa yanlış şeyi mi? Ana bak.
Kapıyı açmayı başardım baba.
Ne sandın? Eskiden ben avcıydım oğlum. Bu şeyler bize sorulurdu. Baksana burada bir geçit gibi bir şey var.
Baba şu halıya baksana, ne değişik duruyor.
Evet, bu halıda bir iş olabilir oğlum. Ana bunun altı sadece elmas. Aha o ne?
Gizli düğmeyi bulduk.
Bassana.
Basıyorum, bastım.
Ana kapı açıldı oğlum, tekrar bas.
Bastım.
Ana sandık çıktı, içinden 3 farklı araba çıktı oğlum, gel gel. Hemen şuradan kurtulmalıyız, şunları al. Oğlum benim dizdiğim gibi koy şimdi bloğu.
Oh, biz sonunda kapıyı açabildik.
Evet, doğru cevabı bul. 16 artı 8.
Cevap kaç ki?
Burada 24 var, 27 var ve 15 var. Arkadaşlar bize yardım edin lütfen. Doğru cevap 24 diyenler yoruma 24 yazsın.
27 diyenler 27 yazsın.
15 diyenler de 15 yazsın. Yorumlarınızı şimdi okuyoruz. Herkes 24 diyor. Oğlum atla 24 hızlı olana burada lav varmış ha.
Bu lav sahte.
Evet. Ana şimdi karşıki sandıklara ulaşmalıyız. Oğlum o neydi?
Baba sadece kırmızıya bas.
Pekala işte bastım. Oo ne ok saldırısı tuzakmış.
Ben burada kaldım.
Oğlum sadece kırmızıya basacaksın. Burada kapalı bir kapı var. Şu sandıklara bir bakalım.
Sandıkta anahtar olabilir.
Evet işte buldum o anahtarı. Çekil oğlum. Aha da ödül sandığı. Oo, şuna bakın.
Bir sürü elmas zümrüt.
Evet. Hadi bakalım şimdi şu düğmeye bastım ve geri döndük arkadaşlar.
Sıradaki sütümüz muzlu süt.
Evet. Ondan önce arkadaşlar şu çıkanlara bir bakalım. Baksanıza gizli düğme bize böyle 3 farklı yarış arabası verdi.
Tabii ki de bir sürü mücevherimiz de oldu.
Evet. Ana şimdi muzlu süt bekle bizi, geliyoruz. Burada da bir lazer var oğlum, çekil.
Bu ne baba?
Anlamadım ki. Ana bu bir asansör. Sizin burada ne işiniz var? Nasıl bizi buldunuz? Muzlu süt yazıyordu da burada, biz de girelim dedik.
Evet ya, muzlu sütü çok severim ben.
Şimdi muzlu sütün sırası değil. Bumblebee'nin başı dertte. Onu kurtarmalısınız. Benim vaktim çok kısıtlı. Ana Bumblebee gitti.
Nereye gitti?
Neden bileyim anne, uçtu gitti bir şekilde. Burada bir kapı var. Anne burası çok ürkütücü oğlum. O ne?
Aa, orada birisi var.
Oğlum sessiz ol, bağırma. Baksana şurası bir yere gidiyor. Gel beni bir takip et. Ana buradan atlamalısın.
Aa, eğilmememiz lazımmış.
Evet dur. Ben şimdi yapacağım orayı. İşte arkadaşlar gidiyorum. Şimdi buradan da karşıya gittim. Buradan zıpladım zıpladım. Ay düştüm.
Baba ben yapacağım burayı, bekle.
Ana bak oradaki şalteri gördün mü?
Gördüm, basayım mı?
Bassana oğlum, bak tepende.
Aa, kapı açıldı.
Oğlum suya atla.
Oo!
Aferin sana. Ana sen de kimsin?
Ben Megatron'um. Kimse benim mülküme giremez.
Demek giremez ha. Ana oğlum şu lazer silahını al.
Bumblebee'ye ne yaptın söyle.
Bunu asla öğrenemeyeceksiniz. Sizin de sonunuz onun gibi olacak. Aa!
Teslim ol dedik sana, çabuk.
Asla sizin gibi bücürlere teslim olmam.
Ana bu bize bücür mü dedi?
Bu daha kiminle savaştığını farkında değil baba.
Haklısın oğlum. Öyle de gönderdik onu. İşte arkadaşlar bakın. Yukarıda bir kapı var.
Bu trambolin bizi o kapıya ulaştırır mı?
Bence ulaştırır oğlum. Baksana nasıl da zıplıyoruz. İşte son zıplayış. Uaa! Ana bir türlü gidemedim. Heh gittim. Oğlum gel.
Geldim ben de.
Süper. Ana bu ne?
Anlamadım ki.
Oğlum acaba bu ne işe yarıyor ki?
Bilmem.
Ana baksana bu ilerliyor.
Aa, böyle karşıya doğru gideceğiz.
Ana karşıda Bumblebee var oğlum. Çocuklar yardım edin, imdat.
Geliyoruz Bumblebee, bekle.
Oğlum tutsana.
Az kalsın yanacaktım.
Oğlum sen orada kal. Ben şimdi süreceğim bunu. İşte arkadaşlar bakın sürdüm. Şimdi şu karşıdakini atlayacağız. Oğlum dur. İşte atladım.
Uaa!
Aferin sana. Ana işte son blok.
Ben süreceğim, ben süreceğim.
İyi sür. Ana gidiyoruz valla. İşte geldik. Ana Bumblebee sen gerçek misin? Tabii gerçeğim. Çıkarın beni buradan. Ana bu demirleri nasıl kıracağız ki?
Baksana baba, şurada bir sandık var.
Ana içinden kazma çıktı. Bumblebee şanslı günündesin, işte seni çıkardık. Oh be, sonunda beni kurtardınız. Ne kadar teşekkür etsem az kalır. Önemli değil Bumblebee, arkandaki sandıkta ne var? Sizin için ödül koydum. Anne oğlum aç şu kılıcı bakalım. Hadi görüşürüz Bumblebee, biz kaçar. İşte arkadaşlar çıktık. Bakalım bu neymiş? Oğlum bir çekil.
Ana TV çıktı, TV.
Evet sürsene.
Vın vın du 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 du. Çok hızlı bu.
Anne baksanıza bu normal ATV'ler gibi değil. Daha bir güçlüsü arkadaşlar. Oğlum şu silahını falan at.
Ben Ferrari süreceğim.
Dur oğlum sürme. Baksana benim en sevdiğim süte gireceğiz şimdi. Çikolatalı süt. İşte kapısını açtım. Anne burada da aynı şekilde lazer çıktı oğlum, aralardan geç. Ana o ne?
Ne yazıyor? 43 21 mi?
43-21'i ne yapacağız ki biz? Aha da kapıyı açtım. Oo ne?
Benziin. Şey baba eli orada.
Oğlum bağırma. Baksana uyuyor. Şimdi dur bir dakika. Buranın kapısı kapalı. Şurada ise anahtar var. Ana burada bir sandık var oğlum ama şifre istiyor.
Şifreyi nasıl bulacağız?
Bilmiyorum ki, dur. 1, 2, 3, 4. Ana olmadı.
Baba tam tersine gir.
Tam tersi mi? 4, 3, 2, 1. Ana açıldı. Nasıl bildin?
Tabelada yazıyordu.
Aa doğru evet. De. Ana biz bir dakika oğlum burada kalacağız. Sen mi kapattın bunu?
Yo.
Kim kapattı o zaman? Ana yoksa bu mu kapattı?
Ama bu uyuyor. Dur oğlum sesini çıkarma. Ana şu sandığı aç. İçinden vallahi jetpack çıktı, çok iyi.
Hadi uçalım baba, kaç.
Kaç oğlum kaç, kapıyı da kapat. Ki takip et beni. Ana bu ne böyle?
3 tane sandık var.
Ana içinden kitap çıktı. Bunda 35 diyor.
Ben bunu açtım, bundan da çıktı. 49 yazıyor.
49 mu? Acaba sol sandıktan ne çıkacak? Ondan da kitap çıktı. Bunda da 78 yazıyor.
Galiba kapının şifresi.
Olabilir. 35, 49, 78. Kapı açıldı oğlum, gel.
Baba şu jetpack'i çıkar.
Ana çıkardım.
Hadi sene baba sür.
Oğlum niye iteliyorsun arkadan? Ana baksanıza arkadaşlar. Bu vagonlar bizi bu kapıya kadar götürdü. Burada da bir düğme çıktı. Ana kimse var mı? O Wednesday.
Wednesday abla çikolata süt nerede?
Ağzımın içinde.
Dalga mı geçiyorum Wednesday?
Tabii dalga geçiyorum. Ne yapacaksınız çikolatalı sütü?
İçeceğiz tabii, ne yapacağız? Ver onu bize.
Asla, o benim sütüm.
Aa, ver dedik sana.
Asla vermem, al sana.
Oğlum şu sandığı aç, ne oluyor?
Hayır, benim pompalı silahımı nasıl alırsınız?
Dur Wednesday abla, sana zarar vermek istemiyorum.
O silahları indirin çabuk.
Yok ya. Sonra da sen bizi gebertti mi?
Aa, zaten gebereceksiniz. Yok edeceğim sizi.
Oğlum şunun işini bitir. Zaten çikolata sütü de vermiyor.
<laughs> Çikolata sütü ver.
Oğlum vermedi. Yapacak bir şey yok. Gel geri dönelim. Arkadaşlar Wednesday abladan çikolata sütü alamadık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.